Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar Roblox'a girmek için yeni V P N'imizi göstereceğim. E, gerçekten çok iyi bir V P N. E, Proton gibi yavaş değil, Warp gibi bazen açıp bazen açmamazlık yapmayan bir V P N. Yani buradan da Proton veya Warp olmadığını ya da Hotspot olmadığını, Hotspot var mı bende? Var. Bu olmadığını göreceksiniz. Çünkü açık konuşacağım arkadaşlar, berbat bir V P N bu. Yani gram sevmiyorum. Acayip yavaş. Hotspot en iyi V P N yazıyor. Sadece Amerika'ya atıyor sizi. Amerika'ya attığında da abi en yakın Amerika'ya atıyor. Amerika'ya attığında da oyuna giriyorsunuz bin ping. Çok kötü. Ama ben size göstereceğim V P N gerçekten acayip iyi arkadaşlar. Bu V P N'siz girişimin hiç sikeyimde değil. Arkadaşlar güvencesi benim. Bayağı da iyi çalıştığını düşünüyorum. İsterseniz hemen başlayalım. İlk başta hangi tarayıcı kullanıyorsunuz oraya girin ve oraya Planet V P N yazın. Ben size zaten direkt linkini aşağı bırakırım. Ee, aşağıda açıklamada görebilirsiniz linkini. Buradan gördüğünüz için gibi. Ee, burada Windows için ücretsiz indir diyor. Ee, bu arada arkadaşlar bunun mobili de var. Ee, Android veya iOS için. Ama ben onu kullanmıyorum. Direkt buradan kaydet dedim. Ben sizin için sildim arkadaşlar V P N'i. Şimdi tekrardan indiriyorum ve acayip kolay indirmesi. Buna bastık. Çalıştırıyorum şu an, indi. Evet dedim. Şimdi buradan İngilizce var zaten şey olarak. Türkçe yok maalesef. Ee, buradan zaten ihtiyacınız yok. Buradan hangi yere atacaksınız orayı seçebilirsiniz. Mesela buradan farklı bir yere de atabilirsiniz. Farklı bir dosyaya. E, next dedik. Ee, burada Planet V P N diye kaydedilsin diyor. Aynen diyorsun. Ya next deyin arkadaşlar. Bir şey yok bunda. Hmm. Burada şey ne yaptığınızı gösteriyor. Buradan arkadaşlar install tuşuna bastık. Install tuşuna bastıktan sonra azıcık bekliyoruz ve V P N'imiz açılıyor. Ee, bu arada arkadaşlar eğer Türkiye'de yaşıyorsanız hangi V P N'de hangi yere seçmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Ee, zaten başka bir yerde yaşayamıyorsanız çok fazla V P N'e ihtiyacınız olmaz ve Discord'da da çok rahat bir şekilde çalıştıran bir V P N. Ee, çok hızlı konuşuyorum biliyorum. Ee, sadece video hızlı olsun diye, hızlı bitsin diye, sizi de çok görmeyin diye. Ee, hemen konuşmayla bitirdik ve neredeyse indi. Ee, burada gördüğünüz üzere finish diyoruz. Launcher Planet V P N seçili zaten geliyor direkt. Ee, burayı açtık. Nerede? Ya, geliyor işte. Buraya evet dedik. Burada gördüğünüz üzere again, e, continue diyorsunuz. Yani kabul ediyorum. Geçiyoruz. Ve devam ettiğimizde böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Başlattığımız anda Fransa'yı seçiyor. Fransa yerine Netherlands'ı seçersek çok daha rahat yaparız. Ve Netherlands aralarında en iyisi. Ee, hemen connect diyoruz. Çok kısa bir süreç içinde, e, giriyor ve şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. E, arka planda bir V P N'iniz açıksa, rastgele bir V P N. Mesela diyelim, e, Warp açık olur, şey olur yani şurada gözüken bir V P N varsa onu direkt kapatın. Yoksa bu yarım saat ya bekletir ya da açmaz. Hani başka bir V P N'in açık olmaması lazım. Bu arada istiyorsanız ilk başta Disconnect atıp bir girmeye çalışalım. İlk başta Discord deneyelim.
Şu an arkadaşlar ben de şey de şu an böyle gördüğünüz üzere. Yani açılmıyor. Benim Vencord olduğu için bende ee, şey olmuyor. Şimdi arkadaşlar e, Roblox'u deneyelim. Roblox'u açmaya çalıştığımızda açılmayacak. Gördüğünüz üzere. Şimdi Warp'ı açıp şey Warp demişim. Planet'i açıp deneyelim. Burada gördüğünüz üzere Netherlands Free yazması lazım Netherlands seçtiğinizde. Ee, bunu yaptıktan sonra şimdi Connect dedik. Bu arada arkadaşlar şu, size şu Netherlands kısmı biraz koyu gözüküyor. Ben de öyle gözükmüyor bu arada. Haberiniz olsun yani. Ben de böyle olmadı falan filan diyorsanız şuradan bakmanız lazım. Burada Netherlands yazıyor. Hollanda diyor. Ee, şimdi Discord'a girmeyi deneyelim. Ee, arkadaşlar V P N açtıktan sonra Discord'u kapatmanız lazım. Şuradan da. İki taraftan da kapatmanız lazım. Sıfırdan açmanız lazım şeyi açtıktan sonra. Ee, şu an mesela açılıyor. Evet arkadaşlar geldi neredeyse. Ee, şu an videoda açık olduğu için biraz bilgisayar kasıyor. Normalde daha hızlı açılacak tabii ki de. Şimdi aşağı doğru kaydırdım. Mesela Blox Fruit T R'ye girdim arkadaşlar. Ee, şimdi genel dedim. Hadi ben yüksel falan filan her şeyi yazmışlar burada arkadaşlar. Mesela rahatlıkla girebiliyoruz. Mesela hızlı hızlı açılıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, bu sunucu kesinlikle sponsor değil. Hemen şey olmasın diye e, sunucunun linkini açıklamaya da bırakacağım bu arada. Blox Fruit oynayanlar varsa hemen iyi olur. E, gerçekten güzel bir sunucu. E, son zamanlarda admin şeylere sorunlu olabilir. Hani ama zaten çok da ihtiyacınız kalmaz. Burada rahatlıkla e, çoğunlukla aktif olur herkes. Burada mesela Cool Cornet var. Benim bir arkadaşım bu. E, konuşabilirsiniz. Herkes olabilir. Şimdi arkadaşlar e, Discord denedik. Şimdi Discord'u kapatıp Roblox'u deneyelim. Roblox Player yazanına giriyorum. Çünkü ben şey e, direkt siteden indirirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Daha iyi çalıştırır. Burada gördüğünüz üzere direkt siteden de girebilirsiniz. İsterseniz direkt, yani şey, isterseniz direkt buradan ya da isterseniz siteden de girebilirsiniz. Evet arkadaşlar buradan Roblox'u yazdık ve buradan Roblox'a giriyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar direkt hızlıca açıyor. Ee, bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Ee, burada geldiğiniz üzere e, direkt açıldı ama e, mesela diyelim avatara falan girdiğinizde daha yavaş çalıştırır. Opera, Opera G X'in de linkini bırakacağım. üç link olacak yorumlarda. Ee, en üstteki linki büyük ihtimal Planet bırakırım. Ee, aşağıdaki linklere de göz atmayı unutmayın. Ee, Planet, şey, Opera G X gerçekten hızlı ve güçlü bir tarayıcı. Kesinlikle reklam falan yok. Zaten bu abonede reklam falan alamam. Ee, gerçekten çok hızlı çalışan ve e, kendi sisteminizi takip etmenize yarayan bir şey. Ee, her özellik mevcut neredeyse. Ben çok seviyorum mesela bu özellikleri. Mesela C P U mesela e, işlemciyi ne kadar yediğini gösteriyor burada. Ee, burada mesela RAM limiter diyor. Diyelim ki RAM'inizden ne kadar yiyor. Hani onu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela oyun oynarken daha yavaş çalışır bu. Ee, arka planda hemen rahatlıkla oynayabilirsiniz oyun oynarken. Burada C P U limiter var. Hani işlemcinizi limitliyor bu da. Gerçekten acayip güzel bir şey. Arka planınızı da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Buradan arka planı şu renklerini değiştirebiliyorsunuz. Buradan direkt masa üstünü fotoğrafını ekleyebilirim. İstersen buradan farklı bir fotoğraf ekleyebilirim. Mesela şöyle bir hareketli bir şey de ekleyebilirim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, şimdi hemen Roblox yazalım ve videomuza devam edelim. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi burada e, direkt oyun seçip girebilirim. Buradan girmeniz daha mantıklı. Ama isterseniz buradan da girebilirsiniz. Mesela diyelim ki rastgele ölüm topuna girdim. Deadball'a giriyoruz arkadaşlar şimdi. Hemen gördüğünüz üzere açıyor. Ee, bir sıkıntı yok. Eğer açmazsa direkt oradan girin. Hani ben de başta açmıyordu. Şimdi şimdi güncelleme geldi Planet'e. Şimdi açıyor artık. Ama yine de ne olur ne olmaz, açmazsa direkt e, Roblox'u indirdiğiniz şekilde, yani Windows tuşuna tıklayıp öyle indirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı da güzel çalışıyor. Ah, açık. Şimdi buradan açtım performans şey, şeylerini. Buradan gördüğünüz üzere pingimiz böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Aslında daha da hızlı. iki yüz M S gerçekten çok iyi. Çünkü Hollanda'da da yaşamıyorsunuz. Ee, yeterince iyi ve zaten hız konusunda bir sorun yaşamıyorsunuz. Hemen göstereyim isterseniz. Bir de kaydı açık olduğu için benim bilgisayar biraz kasıyor. Nerede? Oha, çok hızlı geliyor lan. Ben kötü oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gel bakayım buraya. Bak Allah, öldük be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, oyunumuz böyle çok rahat çalışıyor. E, çok hızlı ve rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Diğer V P N'lere göre acayip iyi ve ben bunu keşfettiğimde gerçekten kurtuldum dedim, sonunda dedim. Sanki Roblox açılmış gibi oynayabiliyorsunuz. Discord da aynı şekilde. E, evet arkadaşlar, web site tasarlayacağım ve bu tasarlayacağım web site hakkında yorumlarınızı istiyorum. Mesela Wikipedia üzerine olsun. Hani mesela diyelim bir şeylere bilgilerini veren ya da oyun dışı bilgi veren bir şey olabilir. Ya da isterseniz eğer, eğer ben de yapabilirsem ya da isterseniz canlı yayın açarım. Canlı yayında kodlama yaparız hep beraber. Ben de yeni yeni başladım kodlama işlerine. Kendi web sitemi kendim yapacağım arkadaşlar. Ee, X Y Z almak için bana desteklemeniz lazım ama desteklemeniz için sadece abone olmanız yeterli arkadaşlar. Demek ki ben tutacağını bileyim. Ee, siz abone oldukça ben de daha çok mutlu oluyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım sizi bilgilendirebilmişimdir. O zaman görüşürüz diyorum. Bay bay.